Evet, direkt marketten başlarım. Gün o eyvah eyvah çok geçti gün. Allah şükür Vandal geldi. Ki ben her gün bakıyorum. Sadece video atmıyorum, üşeniyorum. Hala üşeniyorum. Sadece sırf şu markete geldi diye. Video çekmek isterim. Çünkü amacım buydu. Nereden yatırdık lan? Ben VP aldım. 8K küsürdü galiba aldım VP, öyle bir şeydi aynen. Kapatıyorum. Bu artık zaten VP'lere zam gelecek. Zam gelmeden aldım artık, en son VP bu, daha da para yatırmıyorum. Kuronami alacağım. Kuronami'nin üstüne bir ejder buyruğu alacağım büyük ihtimal. Ejderin buyruğu muyru neydi şu. Bunu alacağım. Daha da artık sevdiğim bir şey gelirse ne bileyim artık. Yeni bıçak olur, yeni Phantom olur, yeni başka bir şey olur falan filan. Şerif'le tamamlarım. Ghost oynamıyorum, almayacağım. Onun yerine direkt klasik belki alabilirim. Ama klasiğe o kadar çok para vermek istemiyorum. Neyse, bakacağız artık. Oh, Allah şükür. Sonunda alıyorum. Alalım bakalım. Evet. Artık huzurlu ölebilirim gerçekten. Battle Pass aldım, daha kasmadım. Okul falan filan derken. Ya kasmadım dediğim, kastım gerçi de yani daha bitmedi hani o anlamda. Çok önemli değil. Ben amacıma ulaştım. Artık şey Radiant biriktirip son save açacağım veya oynayacağım artık. Evet, bu kadar. Teşekkür ederim. Evet, bu kadar.